Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. yirmi bir Temmuz iki bin yirmi beş günlerden pazartesi. Güzel bir montajın sonundan selamlar. Seyranbağları'ndayız. Kombi ve panel montajı, doğalgaz borularımız çekiliydi arkadaşlar. Kombimiz Bosch bin iki yüz i kombimiz, şöyle alt bağlantılarımızı yaptık. Güzel bir şekilde kolektörümüzü taktık. Şurada borular açıktı, alt sırrı ben yaptım. Yani biz kırmadık ama elimden geldikçe kapattım. Yoğuşma giderini müteahhit zaten çekmiş. Beşli kolektörümüz var. Kombimiz tam milimetrik milimetrik sığdı arkadaşlar. Bosch bin iki yüz. Peteklerimizin markası Borpan, on yıl garantili. Şöyle bir tane peteğimiz burada. Bir tane peteğimiz burada. Amerikan mutfak arkadaşlar. Salonla mutfak bir. Bir tane peteğimiz de hemen şurada var. Bir tane de kapının arkasında var. Banyoda da havlu panımız var. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz arkadaşlar. iki artı bir dairemiz, Amerikan mutfak tarzı. Şöyle kombimizin montajını yaptık. Dediğim gibi doğalgaz boruları çekiliydi. Yarın da buranın karşı dairesini yapacağız. Bugün burayı yaptık. Yan tarafın ölçülerini almamıştık. Petek ölçülerini aynı zannettik ama değilmiş. İyi ki de getirmedik. Farklıymış petekler. Burada doksan santim petekler var. Karşı daireye binlik takmışlar. O yüzden e, yarın yapacağız burayı da. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz arkadaşlar. Burası dediğim gibi Seyranbağları. Daha önce bu binaya yine takmıştık arkadaşlar. Şurası sol taraftan bir ara yer görünüyor. Nereymiş? ellinci yıl park arkadaşlar. Şöyle Akdere eski Çamlık diye geçerdi. ellinci yıl park oldu şimdi orası. Eski adıyla arkadaşlar. Şimdi ellinci yıl park. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Kombimizin bacası bir buçuk metre ilave bacamız vardı. Yukarı doğru meyilli güzel bir şekilde de alçılarımızı yaptık. Yarınki montajımıza ilk işimiz sabah buradayız. Yarınki montajımızda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Her marka model kombi satışımız vardır. Hangisini isterseniz onu satarız veya internetten kendiniz alabilirsiniz. Montaj işlerinizi de yapabiliriz arkadaşlar. Proje işlemlerinizi. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Müşterimize hayırlı olsun.